Selamun aleyküm. Dünyanın en güzel yerinden hepinize selam olsun. Ben Hacı Babamın yanına geldim. Onu ziyaret ettim. Ve doğal bardağımla çayımı içiyorum. Yanımda hurmam var. Doğal bardağım derken de şöyle bir daha göstereyim. Bardağımı almayı unutmuşum. Pet şişesini kestim, bardak yaptım. Çok güzel böyle tavşan kanı bir çay yapmışım. Babamın ağaçlarını güzel suladım. Kabristandayım yani. Alışmak lazım. Rabbim ahir akıbetimizi hayretsin. Burada kendime biraz ders çıkarttım. Biraz ibret aldım. Bir de Ayetel Kübra olan La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedikel hayr ve huve ala kulli şeyin kadirun ve ileyhil masir. Efendime söyleyeyim, Ayetel Kübrası'nı güzel böyle tefsirini, tefekkürünü yapmaya çalıştım. Evet, dünya fani, ölüm ani. Rabbim bizleri kendi rızasından, sevdiği gibi yaşamaktan ayırmasın. Hatamız çok, günahımız da çok. Ama Rabbim affedicidir, affetmeyi sever, hepimizi affetsin. Onun mekanı geniştir, onun arzı geniştir, onun gücü sonsuzdur. La ilahe illallah, ondan başka Allah yok. Ondan başka mabut yok. Ondan başka ilah yok. Öyle. Ya. Vahdehu la şerike leh. O birdir. Onun şeriki de yoktur. Lehul mulk, mülk onundur. Ve lehul hamd, hamd onadır. Teşekkürlerin, hamdlerin hepsi onadır. Ya. Lehul hamd ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ölümü de veren o, hayatı da veren o. Her şeyin onun elinde. Mülk onun, istediği gibi tasarruf eder. Kimse de karışamaz. Mülk onundur. Kimse karışamaz. Karışabilen varsa, varsa öyle birisi, haşa, hadi çıksın. Nasıl anası ağlayacak? Ya. İnsan öyle bir insan ki enaniyetinden, gururundan, nefsinin arzularından, benliğinden kendini bir şey zannediyor. Halbuki hiçbir şeysin. Beynindeki göremediğin bir kılcal damarın içinden geçen kana müdahale edemiyorsun. Adam beyin kanamasından ne yapıyor? Knockout. Gitti. Ya işte biz buyuz. Aciziz. Fakiriz.
Mülk onun, hayatı veren o, ölümü veren o. İstediği gibi tasarruf eder. Belki diyeceksiniz ki biz ne yapıyoruz? Hani bizim de irademiz var. Öyle. Cüz-i irademiz var. Bizim cüz-i irademizde Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi kaderdeki hissemiz niyetimizdir. İyi bir niyet besleyeceğiz. Her şeyin iyisini tercih edeceğiz. Allah'ın rızası dahilinde olan ne varsa onu tercih edeceğiz. Gerisini bırakacağız. İyi tercih etmek onun açılıp saçılmasına, çiçek açmasına, nevşü nema bulmasına sebep olacak. Biz niyetimizle tohum ekeceğiz. Rabbim onu yeşertecek. Her zaman iyi niyetli olmak lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ya, İnnemel a'malu bin niyet. Ancak ameller niyetlere göredir. Niyetin halis olacak. Herkese iyilik düşüneceksin. Ya kusur ararsan kendinde arayacaksın. Kusurumuz da çok. Rabbim yar yardımcımız olsun. İnsanız. Hata ediyoruz. Ama hata edenlerin en güzeli de kimdir? Tövbe edendir. Tövbe kapısı açık. Ölüme kadar, kıyamete kadar açık. İstediğiniz kadar tövbe edeceğiz. Bakın bir şey daha var. İnsan günah işler. Günahlar cehenneme götürmez. Tövbe etmediğimizden dolayı gideriz. İnsan tövbe ettiği zaman o günahlar Rabbim merhametlidir. Onun Rahman ve Rahim oluşu bütün her şeyi kapsıyor. O merhametinden onu okyanuslar, böyle sınırsız denizler, okyanuslar düşünün. Merhameti öyle. Orada sen bir zerresin. Seni içine alır, kabul eder. Ya Rabbim öyle. Merhamet tanrısı. Ne yapacağız? Tövbe edeceğiz. Elbet günahımız çok. Yani günah işlemeyeceğiz tabii. İşlememeye çalışacağız. O günahımız varsa tövbe edeceğiz. Çünkü şeytan öyle bir şeytan ki hem günah işlettirir hem de dönerdir ki ya sen battın bittin. Yani karamsarlık verir. Karamsarlığa da kapılmayacağız. Müslüman karamsar olmayacak. Ah, Hacı Babam ne güzel yatıyor ya. Evet, nerede kalmıştık? Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedikel hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah sonsuzdur. La yamuttur. Ona ölüm yok. Hayır onun elindedir. Allah her zaman iyi tercih eder. Ma asabeke min hasenetin feminallah. Ayette Allah yine buyuruyor. İyiliklerin hepsi Allah'tan. Allah kötülüğü tercih etmez. Yaratır, her şeyi yaratır. Ama kötülüğü istemez. İmtihan dünyasındayız. Bizim imtihan dünyasında olduğumuz için her şeyi Allah yaratıyor. Ama kötülüğü istemiyor. Yapma diyor bize. Hayrın hepsi Allah'ın elindedir. Biyedikel hayır. Hayır Allah'ın elindedir.
Ya. Rabbim nefsimizi bize musahhar eylesin. Rabbim bizlere iffet ve takva nasip etsin. Nefis işi çok zor iş. Ölene kadar bu nefsinle mücadele en büyük savaş, en büyük cihadı devam ettireceğiz. Allah yar yardımcımız olsun. Allah yar yardımcımız olsun. Nefis zor iş. Nefsin terbiyesi şart. Ne kadar terbiye de edersen et, yine bir açık buldun mu oradan çıkmaya çalışıyor. Onun için devamlı teyakkuz halinde olacağız askerdeki gibi. Uyanık olacağız. Düştük mü hemen kalkacağız. Tövbe istiğfar edip bir daha yolumuza devam edeceğiz. Ve ileyhil masir, son şey, mana, dönüş kimedir? Allah'adır. Hep Allah'a döneceğiz. Ya. Böyle kabristanlara gelip tefekkür etmek, öleceğini anlamak, bunlar güzel şeyler. Alışmak iyi bir şey. Aslında ben yani bugün de çok da böyle detaylı bir niyetim yoktu ama ki Rabbim nasip etti. Geldim, çayımı da getirdim. Hani böyle bir oturdum, hem dedim tefekkür edeyim, hem ağaçlarımı böyle güzel şey yaptım, suladım. Ondan sonra şimdi de oturdum, hem çayımı içiyorum. Yasin'imi, Tabarekemi, Ammemi okudum böyle. Bir de tefekkür etmeye çalıştım. Ölüm bizim için. Ölüm de nimet aslında. Büyük nimet. Ölmesek ne olur ya, düşünsenize. İnsan vücut bir yere kadar yani ihtiyarlıyorsun, daha dayanamıyorsun. Ölüm nimet. Ölüm bir vuslattır. Sevgiliye kavuşmaktır. Ya. Bir de bütün sevdiklerimiz sırayla oraya gidiyor. Ben bakıyorum birçok etrafımda insanlar eksilmeye başladı. Yaşım geldi 50'ye. Yani gidiyor herkes. Ha, ne zamana kadar gideceğiz bilemez. Hacı babam bana derdi ki rahmetli, oğlum 40'a kadar merdivenleri çıkıyorsun, 40'tan sonra ineceksin. Esat'tan da inmeye başladık. Şimdi yaşıtlarımdan da vefat edenler olunca Allah rahmet eylesin. Mesela bir Muhammed Emin vardı, bir kör kurşuna gitti. Yani bakıyorum film sahnesi gibi. Öyle. Bir varsın bir yoksun. Zaten hayal dünyasında yaşıyoruz. Efendimiz buyuruyor ya, öldüğünüz zaman uyanacaksınız diye. Bir hayal dünyası. Hayal dünyasının içerisinde yaşıyoruz ama burası bir imtihan dünyası ve ahireti, sonsuz hayatı buradan kazanacağız. Onun için elimizden geldiği kadar kulluğumuza dikkat edelim. Bakın, bir namaz kılmak büyük bir şey. Bu zamanda 5 vakit namazını kılan birisi zamanın bir evliyasıdır. Üstad Bediüzzaman öyle diyor tefsirlerinde. Ya Çünkü beş vakit namaz, dikkat edin. Diyeceksiniz ki beş vakit namaz niye kıymetli? Bakın şimdi şeytan nefis hep ona uğraşıyor. 2 milyar Müslüman var. 2 milyar Müslüman içerisinde kaç kişi namaz kılıyor? Onların içerisinde de kaç kişi böyle yani ciddiyetli, dikkat ederek namazını kılabiliyor? Demek ki eğer şeytan nefis namazla uğraşıyorsa bir kıymet var demektir. Rabbim bizi uyandırsın. Mevlam bizi rızasından ayırmasın, ahir akıbetimizi hayretsin, imanı kamil, ihsan-ı kamil, hüsn-i hatime ihsan eylesin. Sevdiği şekilde yaşamayı nasip etsin, sevdiği şekilde de bizi canımıza alsın inşallah. Bu dünyadan bu şekilde gideceğiz. Ölmek nedir? Beden elbisesinden çıkmaktır. Aslında biz ölmüyoruz. Beden ölüyor. Ruh yolculuğuna devam edecek. Kabre girecek. Kabirden berzaha geçecek. Berzahtan haşre geçecek. Yolculuk çok. Bilmem orada binlerce seneler işlerimiz çok. Hesap, kitap, bir sürü. Ondan sonra bunun sıratı var. Ne bileyim bir sürü meseleler. Hele biz bugünümüze bakak. Mutu kable en temutu. İnşallah ölmeden evvel ölünüz demişler, demiş Hazreti Ömer Efendimiz diye biliyorum. Hazırlıklı olmak lazım. Esselamu Aleyküm. Güzel günler sizinle olsun. Güzelce hayırla kalın inşallah.